Hayal kırıklığına uğrattığım için özür dilerim.
Fatih'in yasak aşkı ne zaman ortaya çıkacak? Cemal Kıvılcım'a ne yapacak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Görkem artık bu diziden çıksın diyenler beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol ve böyle videoların devamı gelsin istiyorsan beğen tuşuna basmayı unutma. Doğa, yaşadığı zorluklar karşısında Fatih'e sığınacak. Bu durum ikili arasında yeniden bir alevlenme yaşanmasına neden olacak. Özlediğimiz Fatih ve Doğa sahnelerini izlemeye yakın zamanda başlayacağız gibi görünüyor. Fakat Fatih'in intikam planı onu bir kez daha Doğa'dan uzaklaştıracak. Fatih'in Ömer'in sevgilisiyle yaşadığı ilişki bir süre daha gizli kalacak. Fatih Doğa ile tekrar yakınlaştığında bu ilişki patlak verecek. Kıvılcım'ın hayatına giren Cemal, takıntılı davranışlarıyla hem Kıvılcım'ı hem de izleyiciyi germeye devam edecek. Kıvılcım, Cemal'in gerçek yüzünü yavaş yavaş ortaya çıkarmaya çalışırken tehlikeli oyunların içine çekilebilir. Cemal, Kıvılcım'ı takıntı haline getirdiği ve elde edemediği için son çare olarak onu alıkoyacak. Kıvılcım, bu durumda Ömer'in desteğine ihtiyaç duyacak ve ikili tekrar yakınlaşmaya başlayacak. Nilay'ın dedikoducu yapısı sayesinde Heves ve Giray'ın gizli oyunlarını ortaya çıkacak. Nilay sayesinde Doğa'nın gözü açılacak ve bazı şeylerden şüphelenmeye başlayacak. Bu durum ailenin dengelerini tamamen değiştirecek. Nilay'ın Görkem'le olan yakınlaşması, Pembe'yle olan ilişkilerini daha da kötüleştirecek. Nilay, Görkem'in etkisi altında ailesine zarar verme potansiyeli taşıyan kararlar alacak. Görkem'in anlamsız intikamları bir an önce diziden çıksın, artık yeter diyenler videomuzu beğensin, yorumlarda buluşalım. Görkem, Ünal ailesini dağıtmak için yeni hamleler yapacak. Nilay'ı da bu plana dahil ederek aileyi içten içe çökertecek. Ünal ailesini daha da kötü günler bekliyor gibi görünüyor dostlar. Sence Fatih ile Ömer'in sevgilisinin ilişkisini kim ortaya çıkaracak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.